Ha yok, karıştırmışsın siz. Şimdi öbür tarafa geçtik. Şimdi bu ikinci Ebrar, bu ikinci kısım şey mi? Başına bir şey yazmamışsın. Bu benim istediğim kısım mı? Başına bir şey yazmadın değil mi? Şeyden başlıyor. Şimdi başına bir kelime cümle yazsaydım. Bak karıştırdım ben şimdi yerine ama tekrar. Bulacağım inşallah. Buldum. Şimdi bu meşhur. Hemen oradan başlayalım. Aynı Mustafa Kemal'den devam edelim. Sesimi kontrol et. Eğer bozuk gelirse söyle bana lütfen, olur mu? Biz ilhamımızı gökten ve gayipten, aynı Mustafa Kemal okuyorum. Neden Ulu Önder olamayacağını anlayacak. Biz ilhamımızı gökten ve gayipten değil, doğrudan doğruya hayattan almış bulunuyoruz. Bu bir Kasım bin dokuz yüz otuz yedi konuşması. Atatürk'ün Söyle ve Demeçleri cilt iki sayfa yüz doksan altı. Burada tarih bin dokuz yüz yirmi dört diye yazmışsınız. Yanlış bu bilgi. Bu bin dokuz yüz otuz yedi C H P bir Kasım C, e, C H P e, kurultayında yaptığı konuşma bu. Bence din akla ve mantığa tamamen uymalıdır. Yani akıl ve mantık dine uyacak diye bir şey yok diyor. Din akla mantığa uymalıdır. Akla mantığa uymayan bir şeyin din olması mümkün değildir. Bu ama şimdi yani ben okuyorum ama ben sıkılıyorum. Ne biliyor musunuz? Yani okuyanlar, bu işi bilenler sıkılırlar. Bu zaten klasik pozitivizm bu. Yerle bir ederim ben bunu. Yani Mustafa Kemal'in fikriyatı bu. Yerle bir ederim bunu. Neden anlatayım. Akıl, bir kere işin analizini kökten yapayım. Akıl, el akıl. Kelime olarak devenin ayağına bir halka bağlar Arap. Oradan bir zincir gelir, bir de sabit bir direğe bağlar onu. Deve kaçmasın diyedir. El akıl, o akıl halka, zincir. Ona akıl denir. Bunu Araplar insan için koymuşlar. Arapçada şeyler, kelimeler böyle hikayelidir. Çok da güzel. İnsan kaçıp gitmesin diye Allah-u Teala'nın varlıkla, eşyayla diyelim. Eşya Arapça şeyler demek. Arasına koyduğu bağa akıl denir. Kimisinde az, kimisinde ziyadedir. Din akla uyuyor dedin mi zaten o dinin adı akıl olur. Dini aklın kontrolüne verirsin. Yani akılla anlaşılabilir, mantıkla anlaşılabilir, kabul edilebilir bir şey söylemek zorundasın bana. Bunun dışında bir şey söylediğin anda ben kabul etmem olur. Akıl Allah olmuştur artık o. Bu klasik Fransız kibri, Mustafa Kemal'de de olan kibir. Benim aklım bana yeter, bizim aklımız insanlığın aklı insanlığa yeter. Bizim üstün bir akla, ilahi bir akla ihtiyacımız yok meselesi. Mustafa Kemal çok yüksek ihtimal ki Cebrail kelimesinin manasını bilmiyordu. Mesela otursaydım onu anlatırdım. Diyorum ya ben imanla vesile olabilirdim bu adamın diye. Çünkü Cibril çok eski dönemdeki Cibril, Cebrail kelimesinin vahiy meleği kullanımının karşılığı akıldır. Cibril çok eski dilde de akıl anlamına geliyordu. Şimdi Mustafa Kemal'i karşıma alsaydım diğer bütün ateistlere yaptığım şeyi anlatırdım ben ona. Seninki cüzi bir akıl, bir de ilahi bir akıl var. Sen baktığında valilerin aracılığıyla en fazla on üç milyon insandan Dolmabahçe Sarayı'nda oturup rakını yudumlarken haber alabiliyorsun. Allah yüz seksen katrilyon çarpı bilmem ne yıldızdan milyarlarca insandan aynı anda haberdar oluyor. El habirdir kendisi. Sen kendini nasıl onunla bir tutuyorsun dediğinde ateist iki yerden birisine girer zaten. Direkt inkara girebilir. Öyle bir şey yok ki. Allah da insanlar uydurdu falana girebilir. Oraya girebilir konu. Ondan sonra gidersin diğer kanala girersin. Yani ateisti yenmen dediğin olay yarım saat kırk beş dakikalık bir Spor, zeka sporudur yani, çok aşırı basittir. Çünkü en baştan başlarsın. Bir taş gördüğünde tesadüf diyebilirsin. İki taş gördüğünde Allah dersin. Acaba dersin, ateist olduğu için Allah diyemiyor. Yazık dersin. Üç taş gördüğünde evet bir şey birisi konuş. Sen üç tane taş gördüğünde bir tanrı olduğunu kabul etmek zorundasın. Yaratan var, yapan var. Bunu kabul etmek zorundasın sen. Henüz dağlara, denizlere, okyanuslara, insanlara, karaciğere, böbreklere, omuriliğe, insan içerisinde ekvatoru dolaşacak kadar kılcal damar varmış bilmem ne. Hiçbir şeye girmiyorum yani. Hiç hayatla ilgili hiçbir şeye girmiyorum. Üç tane taşı gördüğün anda Tanrı'yı kabul etmek zorundasın. Bir yapıcıyı kabul etmek zorundasın. Var. Bir yapan olduktan sonra onun serseri olup olmadığını, psikopat olup olmadığını konuşmak zorundayız seninle. Psikopat olmadığını, serseri olmadığını tek izah edersin. Elçi gönderiyor, uyarıyor. Birbirinizin canına kıymayın, birbirinizi öldürmeyin, birbirinizden çalmayın, sahtekarlık yapmayın. Şunu yapmayın, bunu yap. Tek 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 anlatıyor. Dolayısıyla Hazreti Ali'nin sözüne gelirsin. Sen tam benim istediğim gibi bir ilahsın. Beni de tam senin istediğin gibi bir kul eyle. Noktasına gelirsin. Ali gerçekten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dediği gibidir. İlmin kapısıdır Ali. Yani hepsini okudum. Yani Ebu Hazreti Ebu Bekir'in söylediklerini, Ömer'in söylediklerini hep, hepsini okudum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, İbrahim Can'ın hatırlıyorsunuz. Kütüb-i Sitte hepsini okudum. Kur'an ve Peygamber'den sonra sallallahu aleyhi ve sellem sonra hepsi çok değerli. Yani ayrım yapmayı geç, öyle bir şey yok. Ama ilmi derinliği Hazreti Ali'nin çok iyidir. Kesinlikle yani çok tavsiye ederim. Yani sadece İran'a dikkat edin. Yani şeyi kullanana, adını söyleyeyim. İrancılık kullananlara lütfen çok dikkat edin. Şimdi geçelim hadi ateistlerle muhabbetine. Biz tekrar dönelim şeye. Ne kadar oldu? üç saat olmuş. Güzel, az bile. Devam. Sözlerini okumaya devam da. Öyle karışmış ki yazışma. Yazışmada orada bir yerlerde vaktim olmadı çıktı almaya. O yüzden buradan okuyayım. Hiç sevmediğim şey. Hatırlıyorsunuz ben hep kağıtlardan okudum. Sondan girersen eğer. Şöyle mesela bir şey var. Dur şimdi. Meşhur yer mesela buradan gidelim bırakalım. Çok ezmeyelim, çok ezmeyelim. Bak şimdi mesela. Şimdi diyor ki hem Mustafa Kemal, efendiler tekke ve zaviyelerle türbelerin kapatılması toplumumuzun hurafelere inanan ilkel bir kavim olmadığını göstermek bakımından ne kadar gerekli olduğu takdir olunur diyor. Ne dedi? Yani hurafelere inanmadığımızı göstermek için tekke, zaviyeleri, türbeleri kapatacağız. Bunlar dedi böyle. Bunu dedi. Aynı Mustafa Kemal bunu bil, bak dört sene sonra ne diyecek? Muhammed kırk yaşına geldiği zaman arada dört sene var ya. Çıldırırsın ya. yüz senedir örnek diye anlatıyorlar. Muhammed kırk yaşına geldiği zaman vatandaşlarını kendinin bulduğu ve doğru olduğuna inandığı yeni bir dine davete başladı. Muhammed Mekke'den kalkıp Medine'ye kaçtı. Haşa summa. Buna hicret denildi. Muhammed'in koyduğu esasların toplu olduğu kitaba Kur'an denir. Haşa. Muhammed'in koyduğu esas. otuz bir tarih, lise iki tarih kitabından sayfa seksen dokuz doksan. Tarih kitabıyla Atatürk'ün alakası nedir diyen bilmeyenler için izah edeyim şimdi. Herkes bilmek zorunda değil. İzleyen Atatürkçüler vardır. Onlar için de izah edeyim ben bunu. O dönem Mustafa Kemal'dir. Lise iki tarih kitabını, bu kısımlarını yazan. Ta- talimat vermiştir. Oraları ben yazıp göndereceğim diye. El yazıları da vardır. O el yazılarını daha sonra e, manevi kızı Afet İnan yayınlamıştır. Daha sonra Doğu Perinçek'le Oda T V'nin sahibi Soner Yalçın iki bine Doğu derisinde bunları bir daha yayınlamışlardır. Tartışma konusu olduğu için gereksiz tartışma ama olsun. Genelkurmay Başkanlığı'nın laboratuvarında da tescil edilmiştir ki evet bu sözler Mustafa Kemal'e aittir. Mustafa Kemal Allah'a falan inanmaz. Ateist. Bütün dinler denizin dibini boylasın da demiştir. Çok çok daha ağır lafları vardır.
Din ve namus terakkisi, düzeltiyorum affedersiniz, terakki demiştir. De, evet, evet Mustafa Kemal bir Müslümanın sevebileceği birisi değildir. Aziz Nesin bu konuda doğruyu söylemiştir. Bir Müslüman Atatürk'ü seviyorsa ya cahil ya iki. Bilmiyor. Cahil derken hakaret olarak tanımamıştır Mustafa Kemal'i. Bu yayından sonra daha iyi tanıyacağını düşünüyorum. Yazacağım kitaptan sonra zaten ayrım noktası. Böyle değil yani yüzeysel değil, daha daha derin olacak. Basit. Hangi Atatürk diye soru sormaya falan da gerek yok. Bir insana güç verirsiniz, o zaman ne olduğunu anlarsınız. Hiçbir kadın kocasının ne olduğunu güç olmadan anlayamaz. Bir adam eline para geçtiğinde, araba geçtiğinde karısına sadık kalıyorsa sadık demek. Hiçbir insan sınanmadığı şeyin galibi, sınavın galibi olamaz. Takva var olan şartlar içerisinde gösterilecek bir şey değildir. Takva ani çıkan tehlikeler ve ele geçen fırsatlarla ortaya konacak olan bir şey. Mustafa Kemal gücü ele geçirdiğinde neler yapabildiğini göstermiştir. En önemlisini söyleyeyim. Din konuşuyoruz ya bugün. Mustafa Kemal seçim yapmamıştır. Mustafa Kemal'in seçim yapmamasını Osmanlı'da padişahlar da seçim yapmıyor diye izah etmeye çalışanlar var. Mustafa Kemal'in kafasına sıkmaktır bu. Çünkü Mustafa Kemal zaten geliş olarak gelişi Osmanlı sistemini bitireceğim ben. Seçim yapacağız. Milletin dediği olacak demiştir. Din konuşuyoruz zannedenler yanlış yapıyor. Biz din konuşmuyoruz. Mustafa Kemal dini açıdan ateist miydi? Dinli miydi, dinsiz miydi demek ancak benim Kemalistleri bu programı izlemeye çekmek için yapacağım bir kelime oyunundan ibaret. Mustafa Kemal'in dindar veya dinsiz olması bizi zerre kadar ilgilendirmemek. Mustafa Kemal dinsiz olduğu için İngilizlerle anlaşabilmiştir. Bunu da Amerikan e, Bristol mektubunda çok güzel izah eder. Buraya işbirliği yapmaya, aramaya, işbirlikçi aramaya gelenler Mustafa Kemal'le oturduktan onu, onu Müslüman zannediyorlar. Halbuki kendisi Müslüman falan değil, şaşırıyorlar der. Çok ilginçtir. Biz burayla ilgilenmiyoruz. İlgilenenler vardı. yüz senedir hedef şaşırtılıyor. Burayla ilgilenmiyoruz. Sen kimsin de bin dokuz yüz yirmi üçte geldikten sonra on beş sene boyunca seçim yapmıyorsun? İsmet İnönü sen kimsin ki bin dokuz yüz elliye kadar seçim yapmıyorsun, ülkeyi esir alıyorsun, rehin alıyorsunuz siz. Bunu sorguluyor insan. Konu burası. Seçim yapsaydı millet onu istemezdi. E devrilirdi. Bildiğimiz kadarıyla Tanrı değildi. Devrilmesi gerekiyorsa devrilecekti zaten. Yerine daha başka bir şey söyleyen, doğruyu söyleyen birisi gelecekti. Mustafa Kemal'in yaptığı zaten yanlıştır. Şimdi onu anlatacağım. Bu buradayken benim çay içmemin manası yok. Çünkü soğutuyorum, kırma mahvediyor. Kalsın. Özür dilerim biraz. Şimdi gelelim o kısma. Mustafa Kemal başa geldikten sonra, bin dokuz yüz yirmi üçte başa geldikten sonra şuradaki sözü okuyorsunuz ya. Bunu mu uygulamıştır yoksa bunu mu uygulamıştır? Gidin bir Atatürkçü'ye sorun, Kemalist'e sorun, C H P'liye sorun, AK Parti'ye sorun, M H P'liye sorun, istediğinize sorun. Hangisini uygulamıştır? Buhari, Kur'an-ı Kerim, Peygamber demin hepsini okudum size. Onu mu uyguladı? Sonraki düşüncelerinden. Madem sen Muhammed'in Kur'an'ı uydurduğuna inanıyordun, niye burada peygamber diyorsun? Niye Kur'an-ı Kerim okuyorsun? Arapların uydurulmuş kitabı diye bakıyordun zaten olaya sen. Neden bunu yaptın? Mustafa Kemal'sin ya. Niye Osmanlı milletini, Türk milletini kandırdın, aldattın? Gelelim günümüze ya şimdi oraya gelelim. Şimdi günümüzde Kemalistlerin, Atatürkçülerin tamamını Mustafa Kemal'e örnek aldıkları için Mustafa Kemal İngilizlerle anlaştı. Kendisi bin dokuz yüz on sekiz senesinde Ekim ayında yetmiş bin askerimizi İngilizlere verdikten sonra Filistin'de geliyor, Pera Palas'ta yüz bir numaralı odada kalıyor.
Ben de size çok gayet sakin Kemalistlere soru soruyorum buradan. Bu ülke işgal altında olsa, işgalcilerle aynı otelde kalan Tayyip Erdoğan olsa, kim olursa olsun, Özgür Özel de olsa ne dersiniz diye soru soruyorum size. Ben söyleyeyim size. İstanbul'u Amerikalılar şu anda işgal etseler, Tayyip Erdoğan'ı devirmek için gelseler, o otelde onlarla işbirliği yapmakla kalmazsınız. Çok ağır konuşacağım da konuşmak istemiyorum. Kemalistler bugün de giderler. Evet, Amerikalı komutanlarla otururlar Tayyip Erdoğan'ı devirmek için. Evet. Sosyal medya orada, gidin sorun. Kendilerine sorun. Hırsız, dolandırıcı, sahtekar olduğu iddiasıyla hakkında suçlamalar, itiraflar, kanıtlar, deliller, dosya tekemmül ediyor. Ağustos'ta iki ay sonra, yok bir ay sonra, önümüzdeki ay iddianame ortaya çıkıyor. Şahıs, Erdoğan'ı devirebilecek tek şahıs gözüyle bakıyorlardı. Ekrem İmamoğlu'nu bilmiyorlardı hırsızlık, sahtekar, dolandırıcılık yapabileceğini. Onunla ilgili iddianame tanzim oldu. Adam içeri alındı diye İngilizlere gidip bizi yalnız bıraktınız ne alaka? C H P ne alaka bunu söylüyor İngilizlere? Mustafa Kemal'in Pera Palas'ta görüştüğü İngilizlere. Bir şey soracağım. bin dokuz yüz yirmi üçte kurulan devlete ne isim veriliyor haberiniz var mı biliyor musun? Adı ne? Cumhuriyet falan demeyeceksiniz herhalde. Yani Cumhuriyet değil çünkü. Kurulan şeyin adı Cumhuriyet değil de boş ver onu demiyorum. Arkadaşlar Protektora'dır ismi. Protektora bin dokuz yüz yirmi üçte kurulan rejim Protektora'dır. Protektora iç işlerinde serbest, dış işlerinde kesinlikle onu kuran, o rejimi kuran ülke ne derse onu yapmak zorunda olan ülkeye verilen isim. Ben protektora demiştim daha önce. Geçen gün bu şu yayını hazırlarken kafamda onu düşündüm. Biz protektora mıydık diye. Yani iç işlerinde gerçekten serbest miydi Mustafa Kemal? Sonra içimden bir ses dedi ki adam dedi o, onları yapmak zorundaydı. Zaten o sözleri verdiği için geldi. Başına da kompradorları koymuşlardı. Yani Mustafa Kemal de öldürülecekti. Geldi, devleti sattı çünkü. Yani devleti bitirdi çünkü. Abi yanlış anlamayın abi. İlk defa böyle bir konuşan birisi konuştuğunuz için, dinlediğiniz için garibinize gidebilir. İstanbul'da hükümet varken Ankara'da başkent kuruyor, hükümet kuruyor. Heyeti temsili diye altında Cumhurbaşkanı Erdoğan imzası olduğu için şu anda çok acayip şeylerden gitmek istemiyorum. Manavgat Belediye Başkanı'nda bir de Atatürk dövmesi de varmış. on iki oldu. Eksik. Ya abi ülkede yüz senedir öyle zaten. Dövmeyi yap, Atatürk'le doldur, her türlü götürüyorsun. Hırsızlığın, hırsızlığın koruyucusu Atatürk olmuş artık. Atatürk dedin mi, dedin miydi hırsızlık serbest. Diyorum ya zaten belli bir yüzdenin şeyi zaten orada. Düşüncesi o. Bizdense eğer dinleyeceksin onu, serbest bırakacaksın, ona suç serbest. Niye? Sen Muhammed'e tapıyorsun, Muhammed'e inanıyorsun, Allah'a tapıyorsun diyor. Hatta bizden olmasına da gerek, Atatürk'ü sevmesine de gerek yok diyor. Ya Tayyip'ten nefret etsin yeter diyor. Ve sonra da diyorlar ki bu ülkede bunlar provokasyon yapıyor diyorlar. Yani biz diyoruz ki Aleviler kardeşimizdir. Abi diyorlar ki Aleviliğin İslam'la ala- alakası yoktur. Bizim Allah'ımız da yok, Ali'miz de yok. Geçen gün adam yazmış ya, aldım yayınladım ya Twitter'da. Allah'ımız da yok, Ali'miz de yok bizim diyor. Allahsız, Ali'siz Aleviyiz biz diyor. Alevi'nin Alevi'nin İslam'la alakası yoktur diyor kahpe. Neden kahpe? Niye ağır konuşuyorum? Çünkü bu tamamen İngiliz istihbaratının söylediği sözdür. Adres vererek söylüyorum. Şimdi İsrail'de katıldı o işin içine. Yani üçgen, beşgen, on, ongen kurun siz. C I A de aynı şeyi söylüyor Türkiye için Sünni Alevi fay hattını kaşıyıp da iç savaş çıkartmak için. Sünni Alevi fay hattını Sünniliği, İslam Aleviliği, ateizm, laik, Kemalist meselesine getirmeye çalışıyorlar. Uyanık olun. Yani e, dindar, laik, Kemalist kavgasına getirmeye çalışıyorlar. Uyanık olun. Nihat Genç bugün vefat etti. Bir tweetinde onu söylüyor. İslamcı laik kavgası yapmayın. Bu emperyalistlerin işine yarayan bir durumdur diyor Nihat Genç. Ama kendisi de bir yandan da laik Atatürkçü Kemalist diye de ayrı konuşuyor.
Bugün için bir eleştiri yapacak değilim ona, o kadar terbiyesiz, edepsiz değiliz yani. Kimse kalmadı, onu mu eleştireceğiz? Allah rahmet eylesin Allah'tan. Üzülüyorum. Niye üzülüyorum? Çünkü öyle mert muarızlar lazım bize. Dobra konuşsun da keşke. Fethullah Gülen beş vakit namaz kılıyordu, ne oldu? Şerefsiz. Mustafa Kemal'in meselesi burada bunu konuştu. Şurada şunu yaptı falan filan vesaire bilmem ne değil. bin dokuz yüz yirmi üçte kurulan rejim hadi kuruldu diyelim. Hadi onları bunları yaptı diyelim. Ben size esas problemi söyleyeyim mi bugün? Problem şurada arkadaşlar. yirmi üçte rejimi kuruyorsun, otuz sekizde vefat ediyorsun. Ölümü unutmuştu. Beni ayağa kaldırın da nasıl olursa olsun çocuk diyecek yere geldi. İsviçre'deki doktoru söylüyorlar ona. Mason, Fischer'ır. Buraya kadar geldi. Beni Türk hekimlerine emanet edin falan. Bırak, ölürken yanında beş altı tane ecnebi var. Boş ver şimdi onu sana. Ölüm yaklaşınca unutursun o işleri. Ama ölümü unuttu. Mustafa Kemal'e mikrofonu dayasan arkandan İnönü kalıyor. Ne yapıyorsun desem bana İngiliz elçiyi çağırın derdi. İngiliz büyükelçisine benim yerime sen geç derdi. Yaptı mı onu da yaptı. Biliyor musunuz onu? Devleti yıkıyorsun, on beş sene sonra ölümün yaklaştığında İngiliz büyükelçiyi çağırıp benim yerime siz geçer misiniz diyorsun büyükelçiye. Büyükelçi daha sonra anlatıyor bunu. Buna da herhalde dedim diye düşünün diyor. Buna da herhalde diye düşünün diyor. Demans oldu, delirdi herhalde diye düşünün. İngiliz büyükelçi Türkiye'yi yönetecekmiş. Allah düşmanlığı o kadar güçlü ki, İslam düşmanlığı o kadar güçlü ki, Osmanlı düşmanlığı o kadar güçlü ki Türkleri İngilizler yönetsinler, Türkler yönetmesinler diyor. Ya ben yöneteceğim ya İngilizler yönetecek. Yani beni buraya getirenler yönetecek diye düşünüyor. Bakın çok özet anlatıyor. Çok kompakt bir anlatım bu akşam. Her ne kadar üç saati geçtiysek de. Mesele burası. Bu saplantı bize ne yaptı onu anlatayım size ben. Mustafa Kemal'in bu saplantısı bize ne yaptı onu anlatayım ben. otuz sekizde öldü, İsmet İnönü geçti. Şimdi Mustafa Kemal mi İsmet İnönü diye bir soru bile kabul etmem ben. Yan yana bile koymam. Mustafa Kemal'in her şeyini biliyorum. Bütün hayatını sırlarına kadar biliyorum. İsmet İnönü'nün hiç kimsenin bilmediği ırkını bile biliyorum. Az insan biliyor. Bilenler biliyor. Sizin içinizde de var bilenler. Allah kadirimiz ona rahmet eylesin. Onu da biliyorum. Yan yana bile koymam. İsmet İnönü Mustafa Kemal'in kesip attığı tırnak mırnak olamaz yani. O derece söyleyeyim. Çünkü Mustafa Kemal'de en azından bir, bir e, fikriyat falan var. Bir şey var. İsmet İnönü'nde hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Ermeni hayranlığı var diyelim. Anladın mı? Hiçbir şey yok. Kürt düşmanlığı, Türk düşmanlığı, Ermeni hayranlığı diyelim. Kendimden gidiyor biliyor musun? Ben hayatta hiçbir şeyi sansürlü konuşmayı sevmem. Söyleyemiyorsun yani. Çünkü söyleyemiyorsun, dava açılır diye. Böyle bir ülke işte. İsmet İnönü geliyor bin dokuz yüz kırk sekize kadar, kırk altıya kadar seçim yok. kırk altıda zaten tiyatro, geç onda seçim değil. bin dokuz yüz ellide ilk daha seçimde millet defolun gidin lan bu ülkenin başından diyor. Milletin önüne gerçek sandığı koyduğu anda Atatürk'ün partisi, İsmet İnönü falan. Atatürk bir tane seçim yapsaydı bugün başka bir ülkede, başka bir şey konuşuyorduk biz. Anında devrilecekti. O yapar mı? Yapabilir mi hiç? Onu oraya getirenler seçim yaptırırlar mı onu? Muhtemelen Atatürk seçim yapsaydı gerçekten, evet onu kapatalım. Öldürülürdü. Onu da ben kabul ediyorum yani. Ama baştan zaten düşecekti o.
Yani mensubu olduğun devleti, mensubu olduğun devleti yıkıyorsun, kapatıyorsun. Ben diyorsun Ankara'da başka bir şey kuruyorum. Hadi diyorsun bundan sonra beni kale alın diyorsun. İngilizler seni merasimle karşılıyorlar Ankara'da. Pardon. Şimdi bin dokuz yüz on sekizde ülkeyi işgal eden İngilizlerle Pera Palas'ta oturuyorsun. beş sene işgal ediyorlar. beş sene sonra sen Ankara'ya girerken seni merasimle karşılıyorlar. Aynı İngilizler. Ve sen ülkeyi kurtardın öyle mi? Lütfen çocuklarınızı izletir misiniz burayı? bin dokuz yüz on sekizde Filistin'e gönderiliyorsun İngilizlerin karşısına. İngilizlerle çalışmıyorsun. Ekim ayında, bin dokuz yüz on sekiz ayının Ekim ayında geri kaçıyorsun. yetmiş bin asker esir düşüyor orada. otuz beş bin diyorlar. On binlerce askerimiz. Bitiyoruz biz. Osmanlı zaten orada Filistin'de bitmiştir. Mustafa Kemal sayesinde. Oradan geliyorsun. Senin karşındaki komutan da İstanbul'a geliyor. Sen de İstanbul'a geliyorsun. Senin karşındaki Filistin'e karşındaki komutan Pera Palas'ta, sen de Pera Palas'tasın. O İngiliz, sen Türksün ama gidiyorsun İngiliz gazeteciye bir komutanınızı görüştürür müsünüz diyorsun. Ne diyeceksin? Karşınıza geri kaçtım. Gördüğünüz devletimi sattım. Hadi ne diyeceksin? Gazeteci anlatıyor daha sonra. Yakışıklı bir Osmanlı subayıydı diyor. Komutanlarla görüşmek için ısrar etti bana diyor. Ben diyor görüştürün diyor. Sonradan devleti ona kurdurdular diyor. Kurtarıcı mı? Başkomutan mı? Ulu Önder mi? Büyük kahraman mı? Ne? bin dokuz yüz on sekizde dört sene on ay yirmi iki gün geçiyor aradan. Ankara'ya girerken aynı İngilizler merasimle karşılıyorlar. Niye? Hani yedi düvelle savaşmıştı. Bu niye bu? yüz sene niye yalan, yalan anlattınız ki bizim insanlara? Bitti. Niyesi niyesi yok. Bitti. Bu yalanların son kullanım tarihi geldi. Bitti bu iş. Çocuklara, gençler artık gerçekten anlatmanın vaktidir. Bu devlet bin dokuz yüz yirmi üçte aynen Fatih Altaylı'ya konuşan Safa Gürkan'ın galiba ismi. Unuttum şimdi. Ebrar bak hatırlat bana. Cemil Safa Gürkan mıydı? Şeyden yaz. Ekibe yazı var lütfen cevap versinler oradan. Aynı onun dediği gibi İngilizler istedikleri rejim Mustafa Kemal'i kurdurdular ve gittiler. O şartla zaten başa gelebildi. O yüzden İngilizler anladı. O İngilizler o yüzden ateş etmedi. Ekim ayında bu oluyor. O yarım kalmasın. Pera Palas'ta görüşülüyor. Aradan altı ay geçiyor. Bin diye komutan var bir tane İngilizlerin komutanı Vahdettin'e geliyor. Samsun'a bizim dediğimiz ismi göndereceksin. O kim diyor? Mustafa Kemal diyor. Ne alaka diyor Vahdettin. Biz onu istiyoruz. Bu vatanı kurtarmak öyle mi bu? Anladım. Ve Samsun'a o gidiyor. İsmet İnönü Amerikancı olduğu için İngilizce değil. İstanbul'da kalıyorum ben diyor. Nişanını bahane ediyor. Benim nişanım var diyor. Ve e, Mustafa Kemal İsmet İnönü'yü tard etmiyor. Yani yanından kovmuyor. Sadece Amerikancı olmasından dolayı ona yüz olmuş. Yani hep onu aday olarak görüyor demek. Bir rekabet var aralarında. Şimdi anlıyoruz. Yani birisi İngilizce. Türkçü yok abi. Türkçü yok. Osmanlıcı yok abi. Biz bu devletin askeriydik ya. Ekmeğini yedik. Bize bu devlet silah verdi, kimlik verdi diye bir bakış açısı yok. Allah'ı, Muhammed'i, İslam'ı bu ülkeden çıkaracağız. Birimizin biri İngiltere diyor, biri Amerika diyor. Türkçü yok, Türk yok, Osmanlı yok. Bu çocuklara bunu örnek diye anlatıyorlar. Ulu Önder diyor, ebedi şef diyor, bilmem bir şeyler anlatıyor. Korkudan darbeler, altmışta başbakan öldürülüyor, bakanlar öldürülüyor, yetmişte başka bir şey, seksende bir oradan astım, bir oradan astım diye bir tane Kenan Evren diye bir tip falan. Deliler Cumhuriyeti. Turgut Özal gidiyor Orta Asya'da haklarımızı savunuyor. Hadi onu Fethullah Gülen'i öldürtüyorlar. Katil başına fotoğraf çektiriyor Fethullah. Oradan geliyorsun doksan üçten doksan ikiden itibaren Rusya devirince oradaki Emrah Safa Gürkan'mış o sözü söyleyen. Doğru zaten herkesin söylediği söz zaten o. Erol Mütercimler bağladı biliyorsunuz, bağlandı biliyorsunuz. İşte Ankara'ya girerken merasim dedi. Hiç duymamıştık. Sonradan fotoğrafları çıktı şimdi ortaya. Ne isteniyor? Şeyi anlamadık biz. Yani koskoca devletimiz elimizden gitmiş.
Ulan evinin böyle elinden alındığını bilse katil olursun be. Evimi meğer hileyle elimden almışsınız ulan dersin. Evinin, bir evinin ya yüz metrekare evinin davasını güdersin be. Üç buçuk milyon kilometre karelik devletimizi. on üç Nisan yani otuz bir Mart vakası diye anlattılar. Oradan başladı konu. Abdülhamit'i devirdiler. Alparslan Türkeş'in dediği gibi on senede üç buçuk milyondan yedi yüz elli bin kilometre kareye düştük. Devlet gitti elimizden. Onun arkasından da İngilizlerle anlaşıp Mustafa Kemal geldi başımızda otuz sekizde vefat etti, öldü gitti. Öldürdüler mi o da belli değil. kırk sekizde zaten altmış milyon dolara satıldı. elli dokuz nokta yedi. yüz milyon dolar olsun diye gitti Amerika'ya yalvardı bile. Milli şef diyorlar ya. Ne şef diyorlar ya? Milli şef, milli şef. Atatürk'e bir tane mezar yapmadılar. Mezarsız bıraktılar Mustafa Kemal. İsmet İnönü. O da Menderes'i öldürttü. Tinetler buralar. Kalite buralarda beyler, hanımlar. Bir şey aramayın fazla. Bu. Fethullah Gülen. yetmiş birde de ona zaten göreve getirdiler. Bu biz yapamadık Kemalizmi. İngiliz sisteminden Amerikan sistemine geçtik. Amerika bu ülkede bir Amerikan İslam'ı istiyor. Evet. Onu sen ne halledeceğiz dediler. Hadi bakalım başla. Para, bonolar. Sıkıntıya düştüm Ankara'ya gel paranı al. O da oradan başladı. Ağlamalarla. Zeki Türk evlatlarını Atatürkçüyse eğer Koç grubu aldı. Dindarsa eğer FETÖ aldı. Müslümanlar hiç şunu sorgulamadılar. Ya neden yani bizim zeki çocuklarımız neden hiçbir yerde yoklar, hiçbir yere gelemiyorlar? Sır buydu. Kemalistlerin parasını devlet aldı, Koç aldı, o aldı, bu aldı. Dindarların parasını da FETÖ aldı, halkın parasını da FETÖ aldı. Bundan yirmi sene önce, bilmeyenler için söylüyorum, gençler için, bu ülkede yardım edecek birisi var falan dediğinde herkes, ben cemaat yani Müslüman halkın tamamı, bütün millet, ben cemaate, ben Hoca Efendi'ye veriyorum falan diyordu. Tekel kurmuştu o Fethullah Gülen. FETÖ. Devletten madalya falan alıyordu. seksen altıda Fethullah Gülen'in canını kurtaran Kemalistler oldu. Kenan Evrenoğlu. Oldu. Göreve getiren de onu zaten yine Kemalistlerdi. Vehbi Koç şeyse İslamcıysa bilemiyorum tabii. Ali Koç'un dedesi. Fenerbahçe Başkanı'nın dedesi Fethullah Gülen'in olduğu masadaki beş kişiden bir tanesi. Mahmut Övür de açıkladı zaten onu. O bilgiyi nereden aldığını da ben tahmin etmiştim. Ona rağmen randevu aldım. <laughs> Mahmut abiyle tanıştık o zaman Beşiktaş'ta bir yerde buluştuk. Zorlu'da buluştuk. Bu soruyu sordum. Bu soruyu sormaya geldiğini biliyordum dedi. Beni tanıyor şimdi. Dedim oradan mı aldın bilgiyi? Ya dedi, anlamışsın dedi. Bir yerde var. Fuat Doğu'nun bıraktığı bir kitap var. MİT Müsteşarı'nın bıraktığı bir kitap değil de yani çok kalın bir hatırat var. Ankara Yeni Mahalle'de. MİT'te. MİT'in başındaki Fuat Doğu aldı Fethullah Gülen'i. yetmiş birde biz MİT yoktu zaten. MİT C I A'nin şubesiyle. Türkiye Cumhuriyeti'nin bir Türkiye Cumhuriyeti varsa kurucusunun adı Recep Tayyip Erdoğan'dır. Gerçek anlamda bir Türkiye Cumhuriyeti'nden bahsediyorum. Kurucusu Recep Tayyip Erdoğan. İsterseniz kurulduğu günde söyleyeyim. on beş Temmuz iki bin on altı'dır. Bana anlatmasın kimse. bin dokuz yüz yirmi üçten iki bin on altıya kadar olan durum rezaletten ibarettir. Hiçbir şey. Gerçek bir devlette senin burnunun dibinde yüz binlerce soydaşın öldürülürken bir mektupla seyirci kalmazsın. Klozetlere bebekleri dolduruluyordu Kıbrıs'ta. altmış dörtte çıkacaktık. Sadece Johnson bir A dört mektup yazdı gönderdi. Kaldım. Gerçek bir devletin istihbaratı olur. Senin istihbaratın bin dokuz yüz kırk sekizden itibaren, hadi elli değil, bin dokuz yüz elliden itibaren sakın kimse Adnan Menderes o bu falan bilmem ne yapmasın. Menderes geldi asla muktedir olamadı ki. Muktedir olur gibi daha olmadı bile. Olur gibi olduğunda aslanları öldürdüler zaten. bin dokuz yüz kırk sekizden itibaren sen bin dokuz yüz Tabii bin dokuz yüz yetmişlere, bin dokuz yüz seksenlere kadar Asala ve Ermeni meselesine kadar bir sayfa bile rapor yazamadı. İstihbaratın dış raporu oluşturamıyor. Yok sahibim var. Resmen alınmışsın, kapatılmışsın. C I A ülkede kol geziyor demiyorum. Amerikalılar Çankaya'nın karşı binasında kalıyorlar. Yani ülkenin yönetildiği yerin karşı binasında Amerikan askerleri var. Yani işgal edilmişsin, ifal edilmişsin, iptal edilmişsin ama halkın haberi yok. Ankara'dan bahsediyorum. Evet, Ankara. Bile Ankaralılar bilir bu konuyu. Çankaya Köşkü'nün karşısında kalıyordu silahlı subaylar. Yaşanan rezilliklere hiç girmiyorum. Çok moraliniz bozulur akşam akşam. Çok bozulursunuz. Yani o Ankara'da bir karı kız olayları var. Amerika'nın yaptığı rezillikler var. Türklüğünden utanırsın yani. Bunu Türk yani olmaz yani. Hoş. Bir Amerikancılık var. Millet kendisi. Bu kadar Amerikancılık, bu kadar İngilizcecilik falan vesaire bilmem ne. Şaka yani bu. Asansörde düğmeyle ilgili mevzu oluyor. Çocuk bana diyor İngiliz diyor. Ne İngiliz ulan? Türkiye burası. Sen Türk iş bileceksin. Alacaksın hemen tercüme yapacaksın. İngiliz ne lan? Benim ülkemde bana İngiliz yapıyor çocuk. Ne İngiliz oğlum? Ben senin ülkene gelip Turkish diyor muyum? Gerizekalı mısın sen? Dünyada yaygın dil oymuş. Bana ne ulan? Türkiye'ye geliyorsan Türkçeyi biraz bileceksin. Ben buradan Almanya'ya gidince bilmiyorum, okumayı bilmiyorum. Ee, ich möchte einsteigen. Bu kadar okuyamayacak mıyım ya? Ben gerizekalı mıyım? Yani otobüse binmem lazım. Ya bu diyemeyecek miyim ben bunu kadar? Ich will eine Brot. Bunu diyemeyecek miyim ben? Gerizekalı mıyım ben? Ya gidecek bir ekmek istiyorum lan işte. Bunu söyleyeceğim oğlum. Bir ekmek diyeceksin. En sinir olduğum konu ya. Dayatmayı sevmem ben. Dolayısıyla velhasıl kelam Atatürk dindar mı dinsiz mi geçeceksiniz o konuları. Mesele Atatürk'ün dindarmış gibi yaparak devletin içerisinden sızarak İngilizlerle anlaşarak ben cihat mihat hiçbir şey bırakmayacağım, kapatacağım ben bu konuyu demesi meselesidir. Dolayısıyla da çocuklara yeterince anlattığımı düşünüyorum. üç saat yirmi altı dakika olmuş. Dolayısıyla çocuklara örnek olarak anlatacak birisi maalesef değil Mustafa. Önemli olan kısım bu kısım. Ülkemizi Çanakkale'de savaştı. Ya Çanakkale'de izin alıyor, gidiyor, sağlık problemlerim var diyor benim. Yapmayın. İngilizlere mermi attığında İngilizler seninle çalışmazlar. Hiçbir yerde İngilizlerle çatışmıyor Mustafa Kemal. Yapmayın, etmeyin. Buradan bir ulu önder, buradan bir mit. Tamam oldu eyvallah yüz seneden beri öyle gitti. Üstüne gitmeye de gerek yok. Ama bir laik İslamcı savaşı kavgası falan bilmem ne çıkarılmaya çalışıyor. O da ayrı bir komik. Çünkü plana sadık kalacağız. Şimdi bir de bu konuya gelelim.